Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an kullandığım makinem Ahmet Öz kardeşimin. Benim bu ikinci makinem açıkçası. İlk kullandığım makinemde kendisi 250-300 boxlar ama ben daha fazlasını sardım. Şu anki her şeyiyle gayet memnunum makinemden. Ayrıyeten ince olan makinem de elimde mevcut. Onu da en yakın zamanda yine çekip sizinle paylaşacağım. Her şeyiyle yedek parça garantisi, istediğiniz zaman teknik servis, her şeyiyle karşılıyor. Gayet her şeyinden memnunuz makinamızın. Sarımı, her şeyiyle gördüğünüz gibi dört dörtlük bir makine. Günlük çok rahat 2 box mal sarabileceğiniz bir makine. Malınız toz ise bile hiç korkmayın. Çok rahat ve rahat bir şekilde dolum yapar. İsterseniz şöyle bir de kesip göstereyim. Dibine kadar da doludur.